Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto piyasaları yön ararken T L'de değer kaybediyor. Biz de ne yapıyoruz? Dolar kazancımıza odaklanıyoruz. Ee, M X, M X dikkat çekici bir düzeyde yükseliyor. Bu videoda M X token'ın değer kazancından bahsedeceğiz. Potansiyeli nedir? Ne kadar yükselebilir? E, neden yükselebilir? Düşerse neden düşer? Yatırım tavsiyesi olmadan bunlardan bahsedeceğiz. Ve M X sepetimde yer alan A I Code coin'inden bugün yüzde on sekiz yükseldi. Aynı zamanda Sui'den ve dikkat çekici bir şekilde yükselen benim de favori projelerimden biri olan Aptos'tan bu videoda bahsediyor olacağız. Evet, aylar önce, bundan bakınca iki üç ay önce M X ile Bitcoin'lerimi takas ettiğimden ve neden takas ettiğimden bahsetmiştim. Ve M X'in ve Bitcoin'in fiyatına baktığımızda da bu gerçekten karlı bir takas oldu. Neden böyle düşündüm ve M X neler yapabilir? Bunlardan bahsedelim. M X'e neden güveniyoruz? Aslında M X'in ayı sezonundaki hacim yükselişi gerçekten dikkat çekici. Bakınca spot piyasada yükseliş olarak baktığımızda yine M X başı çekiyor. Vadeli işlemlere baktığımızda, vadeli işlemlerdeki hacimlere de CoinMarketCap üzerine baktığımızda yükselişler ve düşüşler tabii ki de piyasaya göre şekillenmekle beraber bakın yine en çok yükselen ve hacmini en çok arttıran bir borsalardan biri mexc borsası oluyor. O zaman böyle olduğunda neye bakmamız gerekiyor? M X token bu markette kaçıncı sırada? Diğer borsa coinlerine göre nasıl bir performans sergiliyor diye baktığımızda M X'i e, enflasyonist bir yapısı olmamasına rağmen ilk yüzde bile göremiyoruz. Bakın geliyoruz, ilk yüzde birçok borsa coin'i varken M X'i yüzüncü sırada, yüz dördüncü sırada görebiliyoruz. Aslında bunun temel anlamda bir üzerimizde bir sıkıntı olmadığını gösteriyor. Bu arada mexc'de e, dört Haziran'a kadar, ki bunu aslında bu tarihi yeniliyorlar. Yeni üye olup aynı gün içinde K Y C doğrulaması yaparsanız vadeli işlem yirmi dolar vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz. Tek yapmanız gereken videonun altındaki referans linkinden üye olacaksınız ve K Y C doğrulamasını aynı gün içinde yapacaksınız. Burada etkinlik sayfasına ana sayfa üzerinden gelebilirsiniz. Burada etkinliğin dört Haziran'da biteceği gö-, altı pardon dört Haziran'da biteceği söyleniyor. Bunu yeniliyorlar. Ancak yenilemeye de bilirler. Gerçekten güzel bir kampanya ve yirmi dolar vadeli bonus ile yapacağınız karları direkt nakit para olarak çekebilirsiniz. Risksizdir. Güzel bir bonus. Bunu kaçırmayın. Kesinlikle kaçırmayın. Videonun altına referans linkimi bırakacağım. Şimdi M X'e bir bakalım. M X'in A T H'ı yani en yüksek değeri üç nokta yetmiş dolarlardaymış. Ne zaman buralarda görmüşüz M X'i? Bir buçuk sene önce görmüşüz. Birçok coin o zamanlar işte Solana'nın yüz elli dolar olduğu, işte A A X S'nin, Bitcoin'in elli altmış dolarlar, elli altmış bin dolarlarda takıldığı zamanlara M X neredeyse geliyor. Ama bakınca tabii ki de şunu da unutmamak lazım. Dipten de neredeyse beş x'i geçmiş bir M X'ten bahsediyoruz. Temel anlamda bir sıkıntısı olmadığından bahsetmiştik. Yine de trend uzatma yoluna gidelim. Şimdi direncine A T H'ına gelebilir mi? Gelemez diyemeyiz çünkü önünde bir direnç yok. Piyasalar izin verirse ve Bitcoin'de otuz iki otuz üç binlere gelirse M X'in A T H'ını görmesi çok olası gibi duruyor. Peki bundan sonra nerelere gidebilir dersek gerçekten beş dolar hedefi realist duruyor M X'te. Neden olmasın? E, tabii ki de piyasanın da izin vermesi lazım ama M X C bu kadar e, doğru adımlar atmaya devam ederse ki aslında saldırılara da uğramıştı fenomenler tarafından ki bu fenomenler tarafından saldırıya uğramasının nedeninin spot işlemlerde e, trade ücreti, ücreti almamasından dolayı referans gelirlerinin düşmesine ben bağlıyorum maalesef, ne acı ki. E, dediğim gibi de M X C spot trade'de de e, trade ücreti, fee ücreti almaması gerçekten büyük bir avantaj. Şimdi M X'i bu yönde çektik ama tabii ki de piyasa geri çekilirse tab-, geri çekilmeler yaşayabilir. O zaman da iki buçuk dolarlara kadar da düşebilir diye uyarımızı da yapalım. A I kodu paylaşmıştım. Ben A I kodu paylaştığımda on bir dolarlardaydı. on üç dolarlara, on dört dolarlara düştü ve tekrardan on bir dolarlara gitti. yüz yirmi dolarlardan buraya geldi. Ee, peki yüz yirmi dolarlardan dört dolara düşen A I kod neden tekrardan on bir on iki dolarlara çıktı? Neden? Çünkü, e, muhteşem bir yakım yaptılar. Coinlerin birçoğunu yaktılar ve bir milyon coin bırakacaklar. Bu bir milyon coin'in de yedi yüz elli bini en son baktığımda stake'teydi. Stake edenlere de A R B veriyorlar. Yıllık yüzde yetmiş yüzde seksen avantajla. Ben de A I kodumu aldım, unuttum ve A R B stake'ine koydum. Bu yüzden de, e, spot'ta da bu coin'i tutmayı tercih ediyorum. Ancak Bollinger Bandına baktığımızda da bir dirençle uğraşıyor diyebiliriz. Burada dokuz dolarların tekrar altına sarkarsa benim bu trade'im zararlı çıkar. Şu an A R B basıyorum. E, videonun altında stake linkini de koyarım. E, ancak şuralardan tekrardan A I kodda yani saçma bir yükseliş görebileceğimizi düşünüyorum. Vadeli işlemlerde arkadaşlar hacmi çok sığ. Vadeli işlemlerde çok sık işlem yapılamıyor. Ama oralarda da değerlendirebilirsiniz eğer risk seviyorsanız yirmi dolar vadeli bonusla. Sui arkadaşlar, Sui ile ilgili, e, bir bakın buraya geldiğimizde bir yazı da yazdım. E, Sui'nin yarın altmış milyon tane token'ının taksidi verilecek. Sui'yi ön satıştan alanlar çok yüksek kar elde ettiler. Paralarının yüzde yedisiyle ana paraya çıkardılar. Ancak yeni bir taksit var yarın ve yine çok kardalar. E, çok büyük ihtimal bozacaklardır. Ancak vadeli işlemlerde short işlemleri bozmak adına ne yapıyorlar? Alımlar yapıyorlar ve short işlemleri bozuyorlar. Buna, e, Ayhan Kayan on dört Twitter hesabını takip ederseniz bunu paylaştım. Bu yüzden de vadeli işlemlerden uzak durulması gerektiğini düşünmekle beraber dağıtımlar olduktan sonra tahtayı birazcık tutabilirler. Ancak sonrasında su ile ben açıkçası düşüş bekliyorum. Çünkü altta bir destek yok ve bu kadar satış baskısını da, e, karşılayabilecek bir ekosistem kuramadıklarını düşünüyorum. E, bir layer bir projesini böyle Yerin dibine soktuk. O zaman diğer bir Layer bir projesinden bahsedelim. Aptos'a ise tam zıttı bir şekilde marketin göre ucuz kaldığını düşünüyorum. Ve önünde de yine aksi bir yönde direncin de olmadığını düşünüyorum. Ben Aptos'u on dolarların üzerinde görmemizin eğer piyasada izin verirse kolay olacağını düşünüyorum. Hatta birazcık daha iddialı konuşmak gerekirse eğer on bir on iki dolarları geçerse bu sefer o yirmi dolarlara gelmişti ya, yine oraları geçeceğini düşünüyorum. Yani burada büyük bir kazanç olduğunu düşünüyorum. Spot'ta topluyorum ve açıkçası Bitcoin'de saçma bir haber olmadığı müddetçe de Aptos'larımı tutacağım. Ekosistem olarak da seviyorum. Ee, altındaki projeleri de seviyorum. Gelişmekte. Ancak enflasyonist bir yapısı var. Buna da dikkat etmek lazım. Bu da risklerden biridir diyeyim. Ee, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Ee, videonun sonunda da söylediğim gibi MEXC üye olduğunuz an yirmi dolar vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz. Bunu kaptırmamanız gerektiğini düşünüyorum. Az kaldı diyeyim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Twitter'dan takip etmeyi de unutmayınız lütfen. Kendinize çok çok iyi bakınız.